Değerli hastalarımız, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kovid on dokuz pandemisinin yayılmasına engel olmak ve toplum sağlığını korumak amacıyla hepimiz evlerimizdeyiz. Bu süreç tüm dünya için bir takım belirsizlikler taşıyor. Dolayısıyla bizler de klinikte sizle ne zaman bir arada olacağımızı kestiremiyoruz. Ve bu süreci doğru geçirmek adına sizlerden bir takım beklentilerimiz var. Öncelikle ağız diş sağlığınıza çok özen göstermenizi istiyoruz. Daha önceki buluşmalarımızda her zaman ifade ettiğimiz gibi diş fırçalamanızı günde en az iki kez olmak üzere iki üç dakikalık süreçlerle gerçekleştirmelisiniz. Diş etleri ve, e, dişler birbirinden ayrı tutulmamalı. Dişlerinizi fırçaladığınız süreçte mutlaka diş etlerinizi de gözden geçirip yumuşak bir fırçayla fırçalayıp, e, gerekiyorsa gargaranızı, tuzlu suyunuzu kullanıp ya da ağız duşunuzu uygulayıp diş etlerinizin sağlığını da en üst seviyeye çıkarmaya çabalamalısınız. Bizler biliyorsunuz acil durumlarda size her zaman çözüm üretmek için hazırız. Ancak bu acil durumlar Sağlık Bakanlığı'nın Bilim Kurulu tarafından tanımlandı. Ve bu acil durumlar kısıtlı. Sadece tel ve braketlerinizin büyük yaralara yol açtığı ağrı ya da lezyon oluşturduğu, yani enfeksiyonla karakterize bir durumda klinikte size yardımcı olabiliyoruz. Ama basit durumları kendiniz çözmeniz lazım. Hatta en iyisi bunlara yol açmamanız lazım. O nedenle gıdalarınıza da beslenmenize de dikkat etmenizi öneriyoruz. Sert gıdalarla beslenmeyi bırakmanız lazım. Eğer sert gıdalar olduğunu düşünüyorsanız bunları keserek, rendeleyerek ya da, e, pişirerek yemelisiniz. E, asitli içeceklerden lütfen uzak duralım. Asitli içeceklerin ağzınızdaki braketlerin yapışkanını çözme özelliği var. Yine yapışkanlı gıdalardan uzak duralım. Bunlara dikkat ederseniz kendinize ait süreci çok daha düzgün bir şekilde geçirir, bize de daha az ihtiyaç duyarsınız. Sağlıklı ve hep beraber keyif alacağımız günlerde yeniden buluşmak üzere. Hepinize sevgilerimle. Hoşça kalın.